Herkese merhaba, ben İpek Saralar. Matematik öğretmeniyim. Ee, ODTÜ'den mezunum. Orada yüksek lisansımı matematik eğitimi bölümünde yaptım. Ee, sonrasında ise Y L S Y bursuyla Nottingham'a gittim. İngiltere'de eğitim teknolojileri alanında ikinci bir yüksek lisansımı yaptım. Sonrasında ise e, doktorama devam ettim. E, yakın bir zamanda, yaklaşık iki hafta kadar önce e, yüksek doktora tezimi de teslim ettim ve e, doktora jürim için bekliyorum. Bugün sizlerle e, doktora sırasında geliştirdiğim programı, modelimi ve bu modelin e, Türkiye'de işe yarayıp yaramadığını anlatmak istiyorum. E, bu anlatıma geçmeden önce şunu da belirtmek isterim ki iki bin on yılından beri aktif olarak varlığını sürdüren Bilim Şenliği, iki bin yirmide ikinci, ikinci defa ikinci olarak tekrar bir e-bilim şenliğine karar verdi ve bunun için de bir sunum yapma teklifiyle geldiler bana. Barış Savaş'ın bu teklifi için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Çünkü ben de modelimi Türkiye'deki matematik öğretmenleriyle paylaşmak, hatta diğer alanlardaki öğretmenlerle de, üç boyutlu şekillerle ilgilenenlerle paylaşarak Türkiye genelinde yaymak istiyorum. Peki nedir benim modelim? Modelim öncelikle ismini İngiliz ve e, Finlandiya eğitim sistemindeki çeşitli prensiplerden alıyor. Adı RETA. E, Rita'nın R harfi realistic, yani gerçekçi e, bir eğitim öneriyor. Peki bu gerçekçi eğitim nasıl olmalı? E, gerçekçi eğitimde önce çocuklara derste videolar ve e, gerçek hayattan çeşitli kesitler veriyorlar. Ve e, bu kesitleri öğrencilerin kullanmasını istiyorlar. Peki bu öğrenciler bu gerçek hayattaki kesitleri, yani işte videoları ya da resimleri ne yapıyorlar? Kendi grupları arasında toplanıp örneğin bir matematik konusunu derste görürken gerçek hayatta bu benim ne işime yarayacak sorusunun cevabını buluyorlar. Yani şöyle, üç boyutlu şekiller konusunu düşünelim. Çocuklar çizim yapıyorlar. Bir şeklin farklı yönlerden görünümlerini çiziyorlar örneğin matematikte yedinci sınıfta. Ee, çocuklar bu görünümleri neden çizdiklerini ve ileride onların ne işe yarayacağını bilmiyorlar. Peki e, bu realistik, yani gerçekçi modelle ne oluyor? Çocuklar mühendislerin, mimarların gerçek hayatta gerçek şekillerin nasıl çizdiğini görüyorlar ve diyorlar ki bu benim ileride işime yarayabilir. Ve çocuklar öyle farkında ki ben şu an çocuğum, ileride ne olacağımı bilmiyorum ama eğer mimar olursam, eğer mühendis olursam bu benim işime yarayacak diye düşünüyor ve derse bir tık daha fazla önem veriyor.
Ee, ikinci olarak RETA'nın ikinci prensibi exploratory, yani araştırmacı. Ee, bu prensipte de çocuklara şöyle e, deneyimler veriyoruz. Daha önce arkadaşlarının yaptığı hataları biz kendimiz tekrar dizayn ediyoruz ve öğrencilere sunuyoruz. Diyoruz ki acaba bu soruda ne tür bir yanlış yapılmış? Yani soruyu yanlışıyla birlikte, yanlış cevabıyla birlikte öğrenciye veriyoruz ve öğrenciye soruyoruz. Neden yanlış yapılmış? Nasıl bir yanlış yapılmış? Bunu biz nasıl düzeltiriz? Ve bazen şöyle cevaplar alıyoruz mesela. Öğretmenim bu cevap doğru, ben de böyle yapardım. Ama e, onları grup haline getirdiğimizde, yani sıra arkadaşıyla ya da arkasındaki bir arkadaşıyla tekrar onları toplayıp tartıştırdığımızda o cevabın yanlış olduğunu ve doğru cevabın nasıl olabileceğini de arkadaşlarıyla birlikte tartışarak, yani akran öğrenmesiyle öğreniyor çocuklar. Böylelikle sadece doğru cevabı değil, yanlış cevabın da neden yanlış olduğunu görüyor. Peki bu cevap, yanlış cevaplara nasıl ulaştım ben? Benim çalışmamda ben önce okullara gittim, kendi sorularımı öğrencilere sordum ve en fazla yapılan on yanlışı tezimde not ettim. Böylelikle de en fazla yapılan yanlışları biliyordum ben ve öğrencilere sorduğum sorularda da işte o yanlışları seçtim. Gelelim üçüncü prensibimize. RETA'nın üçüncü prensibi Technology Enhanced, yani teknolojiyle kolaylaştırılmış dersler. Ben bursumu eğitim teknolojileri alanında aldım. Eğitim teknolojileri alanında burs alan bir matematik öğretmeni olarak matematik dersini teknoloji yardımıyla acaba nasıl öğretirim diye baktım. Böylelikle de matematik dersini öğrencilere özellikle de üç boyutlu şekilleri, üç boyutlu e, GeoGebra, Cabri ya da Sketchpad gibi programlarla öğretmeye karar verdim. Çünkü öğrenciler zaten teknolojiyi de bizden daha fazla aşina. Yani e, teknolojiyi gerçek hayatlarında kullanıyorlar. Hatta bizden daha fazla kullanıyorlar. Ayrıca e, derslerde onlara teknoloji verildiğinde o kadar da fazla zorlanmıyorlar. Tabii ki öğrencilerin e, madde ve madde adım adım e, teknolojiyi nasıl kullanacaklarını önce öğrenmeleri gerekiyor. Ben bunu tecrübeyle gördüm. Ancak e, o madde madde adım adım aşamalar verildikten sonra öğrenciler teknolojiyi kullanmakta o kadar da zorlanmıyor. Hatta ve hatta e, bu teknolojinin kullanılması yardımıyla özellikle üç boyutlu şekillerle ilgili çizimleri öğrenciler daha öncesinden çok daha iyi yapıyorlar.
E, son adımım da benim. Dördüncü adım RETA'nın A'sı, yani aktif. E, aktif prensibi öğrencilerin derste aktif olmasını gösteriyor. Yani e, derste kullanılan bütün materyallerin, örneğin GeoGebra'nın ya da e, öğrencilere verdiğimiz somut materyallerin e, yine öğrenciler tarafından kendilerince kullanılması ve şekillerin oluşturulmasını amaçlıyor. Bu ne demek? Ee, daha önce Türkiye'de gözlemlediğim sınıflarda şunu fark ettim. Öğretmen özellikle küpleri gösterirken mesela e, küplerle yapılar inşa edecek bir matematik öğretmeni yedinci sınıfta yapıları öğretmeye çalışıyor. E, çok büyük küpleri getiriyor, masa üstüne, masanın üstüne, öğretmen masasına bırakıyor ve bunlarla yapıyı oluşturuyor. Öğrencilere de diyor ki hadi bunu çizelim birlikte. Peki bu aktif prensibi ne yapıyor? Derse yine çok küpleri, çok küplüleri getirin. Hatta e, siz kendiniz de oluşturun öğretmenim. Ama öğrencilere de küpleri verin, onlar da kendileri oluştursunlar diyor. Yani öğrencileri aktif hale getiriyor. Peki çocukları bu küplerle oluşturmaya e, bağımlı hale mi getiriyoruz? Hayır. Yani çocuklar bu küplerle oluşturduktan sonra teknolojiyle e, de oluşturabiliyorlar. Ve daha sonrasında ise aslında hem somut materyale hem de teknolojiye ihtiyacı olmadan ikisini de soyutlaştırarak zamanla kendi kendilerine e, şekilleri oluşturmasını sağlamaya çalışıyoruz. Yani somut materyali veriyoruz öğrenmede kullanmak için, e, teknolojiyi veriyoruz yine öğrenmeyi artırmak için, ama en sonunda ikisini de onlardan uzaklaştırıyoruz ve e, öğrenme sağlandıktan sonra onlara bir daha öğrencinin ihtiyaç duymasını engelliyoruz. Peki bu prensipler gerçekten işe yarıyor mu? Ben herhangi bir şey buldum mu? Son olarak kısaca bundan bahsetmek istiyorum. Evet, buldum. Öncelikle ben sekiz kişilik bir okul, okul sonrası kursuna gittim ve öğrencileri kendim öğretmeye çalıştım. Ve baktım ki ekstra matematik derslerine gönüllü olmuş öğrenciler bile benim derslerimden sonra daha başarılı oldular. Sonra bir öğretmen arkadaşımla konuştum ve e, geliştirdiğim dersleri ona verdim. Siz, siz de kullanır mısınız dedim. O kendi dersinde otuz öğrencisi için kullandı ve çizimlerde yüzde doksanla yüzde yüz arasında bir başarıya kadar geldim.
Peki dedim, bunlar işe yarıyor mu? Ya bu dersleri zaten öğretmenlerimiz öğretiyorlardı ve belli bir yere kadar da öğrenmeyi arttırıyorlardı. Acaba e, geleneksel olarak öğretmenlerimizin zaten öğrettiği derslerden benim derslerimin bir farkı var mı? Buna baktım. Yani dördüncü bir çalışma yaptım ve yaptığım çalışmada beş adet sınıfta öğretmenler kendi derslerini kullanmaya devam ettiler. dört tane sınıfta ise benim derslerimi kullandılar. Her iki sınıfta da, her iki grupta da, yani benim derslerimi kullananlarda da kullanmayanlarda da bir gelişme oldu. Ancak benim derslerim kullanıldığında öğrencilerin puanları yirmi üzerinden yaklaşık on puan artarken geleneksel dersler kullanıldığında, yani öğretmenler kendi yöntemleriyle öğretmeye devam ettiklerinde bu puan artışları yaklaşık bir ila beş arasında oldu. Bu da şu demek, öğrencilerin öğrenmesini neredeyse bu RETA modeli iki katına çıkarabiliyor. Benim tavsiyem öğretmenlerimizden, eğer ilgilerini çeken varsa, özellikle matematik öğretmenlerinden RETA modelinin e, derslere entegre edilmesi. Peki ben bunu nasıl entegre ederim? Bir örneği var mı diye sorarsanız da ben e, örnek ders planları hazırladım. E, saralar nokta ipek et gmail nokta com'dan eğer bana ulaşırsanız e, ders planlarımı, ders sunumlarımı, hatta daha önce yayınladığım makalelerimi sizinle paylaşabilirim. Çok teşekkür ederim.